Herkese merhaba, ben Fütürist. Bugün sizlere tarih boyunca ilgi çekici ve büyüleyici hikayelerle gündeme gelen, Nazilerden Teozofistlere kadar pek çok grubun ilgisini çeken Agartha ve Agarthalıları anlatacağım. Yer altındaki efsanevi medeniyetlere dair bu gizemli anlatıya derinlemesine bir yolculuk yapmaya hazır mısınız? Hadi hemen başlayalım. Başlamadan önce emeğimi desteklemek için bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu konu hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Şimdi sıra yeraltının sırlarını keşfetmekte. Agartha ve Nazilerin gizemli ilgisi. Agartha, yer altında bulunan efsanevi bir medeniyet olarak bilinir. Bu krallığın teknolojik olarak gelişmiş, ruhani bilgiliğe sahip bir toplum olduğu ve dünya üzerindeki olayları gizlice yönettiği iddia edilir. Peki Naziler neden bu kadar ilgilendi? Naziler ve okültizm. Naziler, özellikle liderlerinden biri olan Heinrich Himmler'in okült ve mistik konulara olan ilgisiyle bilinir. Himmler'in başında olduğu Ahnenerbe mistik kökenlere ve kadim medeniyetlere dair araştırmalar yapmak için kurulmuştu. Ahnenerbe, Agartha'ya açılan bir kapı bulmak için Himalayalara keşifler düzenlediği iddialarıyla gündeme gelmiştir. 1938-1939 yıllarında Almanlar Neuschwabenland adı verilen bir bölgeyi haritalandırmak amacıyla Antarktika'ya bir keşif gezisi düzenlemiştir. Bu keşif, özellikle Almanya'nın balina avcılığı endüstrisini genişletme gibi ekonomik amaçlar taşıyordu. Ancak bu gezinin askeri veya mistik bir amaca hizmet ettiğine dair bir kanıt yoktur. Ancak bazı teoriler Nazilerin Antarktika'da da Agartha'ya giriş sağlayan bir kapı aradığını öne sürer. Bu kapının efsanevi yeraltı krallığına ulaşarak üstün teknolojiler ve ruhsal bilgiliğe erişim sağlama amacı taşıdığı söylenir. Agartha nasıl bir yer? Agartha'nın tasviri. Agartha genellikle muazzam bir yeraltı ağı olarak tasvir edilir. Bu ağ yeraltı tünelleri, mağaralar ve devasa şehirlerden oluşur. Bazı anlatılara göre Agartha'ya giriş, kuzey ve güney kutbundaki gizli kapılar veya Himalayalardaki gizemli geçitlerle mümkündür. Hatta bu şehrin diğer bir girişin Hatay'da olduğundan da bahsedilir. Bu nedenle çoğu bilim adamı ve lider Hatay için uğraştırmış gibi iddialarla bulunmaktadır. Şehrin kendisi gelişmiş teknolojiyle donatılmış ve enerji kaynakları bakımından kendine yeten bir yer olarak betimlenir. Elektrik yerine evrensel bir enerji kaynağı olan Vril enerjisini kullandıkları söylenir. Agarthalıların tasviri. Agarthalılar bazı efsanelere göre insanlardan çok daha uzun ömürlü, bilge ve fiziksel olarak güçlü varlıklardır. Onlar, bilim ve ruhsallığı birleştiren bir yaşam biçimi sürer. Kadim bilgilere erişimlerinin yanı sıra insanlığın gelişimini gözlemledikleri iddia edilir.
Bazı anlatılarda Agarthalılar dünyanın yüzeyindeki insanlarla nadiren iletişim kurar. Ancak kritik zamanlarda ortaya çıkarak barış ve rehberlik sunarlar. Agartha'yı araştıran diğer figürler ve topluluklar. Agartha sadece Nazilerin değil, tarih boyunca birçok ezoterik düşünür ve topluluğun da ilgisini çekmiştir. Helena Blavatsky ve Teozofi Hareketi. 19. yüzyılda Teozofi Hareketi'nin kurucusu Helena Blavatsky, yazılarında Agartha'ya benzeyen yeraltı medeniyetlerinden bahsetmiştir. Blavatsky'ye göre bu medeniyetler sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir anlam taşır. Onun The Secret Doctrine kitabı Agartha'nın batıdaki popülerliğini arttırmıştır. Ferdinand Osenodowski. Bir diğer ilginç isim ise Ferdinand Osenodowski. Seyahatleri sırasında duyduğu hikayeleri topladığı Beast, Man and Gods adlı kitabında Agartha'ya benzer bir yeraltı dünyasından bahseder. Osenodowski'ye göre bu krallık dünyanın kaderini yönlendiren ruhani liderlere ev sahipliği yapıyordu. Nicholas Roerich. Rus ressam ve filozof Nicholas Roerich, Tibet'teki seyahatlerinde Agartha ve Shambhala gibi mistik yerler hakkında bilgi toplamış ve bunları sanatına yansıtmıştır. Roerich, bu medeniyetlerin bir bilgi ve barış merkezi olduğunu düşünüyordu. Rene Guénon ve ruhsal hiyerarşi. Fransız düşünür René Guénon, Agartha'yı fiziksel bir yerden çok ruhsal bir hiyerarşi olarak ele almıştır. Ona göre Agartha, manevi bir bilgelik kaynağı ve evrenin kozmik düzenini temsil ediyordu. Modern komplo teorisyenleri. Günümüzde de David Icke ve benzeri teorisyenler Agartha'yı dünya dışı varlıklar, boş dünya teorileri ve yeraltı medeniyetleriyle ilişkilendirmeye devam ediyor. Ancak bu tür iddialar bilimsel gerçeklerden çok spekülasyonlarla şekilleniyor. Agartha'nın hikayesi gerçekten büyüleyici. Gelişmiş bir medeniyetin yer altında gizlenmiş olabileceği fikri, hayal gücünü harekete geçiren, tarih boyunca pek çok kişinin ilgisini çeken bir konu. Ancak bugüne kadar bu iddiaları destekleyecek somut bilimsel kanıtlar bulunmamaktadır. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Agartha hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu büyüleyici hikayelerin arkasında bir gerçeklik payı olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.